Merhaba gencolar, herkese günaydın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çalma çırpma yok. Sinyalcilik de yok. Bugün benim kahvaltı günüm. Yani kahvaltı sistemimi size açıklayacağım. Merak eden arkadaşlar varsa ve kilo almakta zorlanan arkadaşlar varsa bu videoda kalabilirler. Merak etmeyen, kilo almak istemeyen arkadaşlar yukarı doğru kaydırabilirler. Hadi geçelim videoya. Evet. Öncelikle lor peyniri de dolapta böyle oluyor ya. Yulaf. Böyle dolu dolu 5 kaşık. Yumurta. Çok değil. 3 tane yeterli. Falan iyi onu nasıl yiyorsun falan filan gibi düşünmeyin. Çünkü sadece cici bebeğiyle elma tadı alıyorsunuz. Yani güzel bir tad oluyor. Evet. Şimdi elmayı soyalım bakalım. Son olarak cici bebe. Kaç adet? 15 tane yeter. 2 bardak da süt koyuyoruz. Mis sütü ha. Şok sütü yani. Uyandırayım. <laughs> Şok sütü kullanıyorum. Tamam. Ve son olarak evet, afiyetle içiyorum. Çok afiyetle olmuyor. Neden? Psikolojikmen böyle bir tribe giriyorsunuz. Aslında tadı çok güzel. Yani içinde cici bebeğiyle şey var ya içinde.
Media Markt nasıl yazıyor ya?
İçinde
Arkadaşlar boyum kısa, o yüzden zıpladım.
Media Markt nasıl yazıyor?
Cici konuşamadım bir. İçinde cici bebe ile elma var ya, sadece ikisinin tadı geliyor. Hani çiğ yumurta, lor peyniri, o şeylerin tadını çok alamıyorsunuz. O yüzden güzel.
Al.
Ama bilinçaltınızda olduğu için böyle bir tribe giriyorsunuz içerken. Ama yapacak bir şey yok.
Direkt alalım ben. Nerede
Katlanacağız artık, yapacak bir şey yok.
9000.